Dolar niçin yükselişte? Hafta başı itibarıyla dolar değer kazanıyor. Dolar endeksine baktığımızda doların altı ülke para biriminden oluşan sepete, Euro, Japon yeni, Birleşik Krallık poundu, Kanada doları, İsveç kronu ve İsviçre frangı karşı değer kazandığını görüyoruz. Yalnızca Euro, dolar paritesine baktığımızda orada da doların Euro'ya karşı değer kazandığı açık biçimde görülüyor. Daha düşük çaplı bir değer kazanımı Türk lirasına karşı da söz konusu. Ortada bir savaş durumu var ve bu savaş her ne kadar A B D'ye çok uzak bir yerde Ukrayna'da oluyor ve Amerika Birleşik Devletleri savaşın taraflarından biri konumunda bulunmuyorsa da NATO'nun lider ülkesi olarak Amerika Birleşik Devletleri, Rusya'ya karşı yürütülen yaptırımlarda başı çekiyor. Rusya'ya karşı yaptırımlarda başı çekmesine karşın Amerika Birleşik Devletleri doları değer kazanıyor. Bunun bazı nedenleri var. Her şeyden önce bu savaş A B D'nin başta Avrupa olmak üzere bütün dünyaya silah satışını artıracak. Özellikle Patriot hava savunma sistemleri ve F otuz beş uçaklarına talep artışı söz konusu. Petrol ve doğalgaz fiyatlarının yükselmesi, bu iki ürünü üretemeyen ülkeler için ciddi sorunlar yaratıyor. Oysa Amerika Birleşik Devletleri, kaya gazı ve kaya petrolü rezervi bakımından dünyada en üst sırada yer alıyor. Burada bütün mesele bu ürünleri çıkarıp kullanılabilir hale getirmenin yüksek maliyet gerektirmesi. Fiyatlar bugünkü düzeyde kalırsa bunları çıkarıp işlemek uygun hale gelecek ve o zaman Amerika Birleşik Devletleri bunları çıkarıp kullanılabilir hale getirecek ve hem kendi kullanacak hem de dünyaya satacak. Bu açıdan baktığımızda A B D'nin petrol ve doğalgaz fiyatlarının artışından kazançlı çıkacağını söylemek mümkündür. Savaş, insanlara tarımsal üretimin ne kadar önemli olduğunu gösterdi. A B D'nin burada da avantajı var, dünyanın en büyük buğday ve mısır üreticilerinden ve ihracatçılarından birisi konumunda bulunuyor. Tarımsal ürünlerde yaşanacak sıkıntı A B D'yi fazla etkilemeyecek. Rusya'nın uygulayacağı karşı önlemler ve yaptırımlarında A B D'yi fazla etkilemeyeceğini söylemek mümkün. Buna karşılık Avrupa bunlardan çok etkilenecek. Özellikle Rusya, her şeyi göze alıp da bir adım daha atar ve Avrupa'ya doğalgazı kesme yoluna giderse bu, Avrupa açısından çok ciddi bir darbe olur. Burada ilginç görünen bir durumda savaşın başlangıcında hızla değer kaybeden Rus rublesinin şimdilerde eski konumuna dönme yolunda ilerliyor olması. Ukrayna'nın birkaç gün içinde teslim olacağı ve savaşın sona ereceği düşünülürken, şimdi savaşın çok uzun süreceği tahminleri yapılmasına karşın rubledeki toparlanmanın arkasında büyük ölçüde Rus Merkez Bankası'nın faiz oranını yüzde ondan yüzde yirmiye yükseltmesi yatıyor. Enflasyon oranının iki katı dolayında bir faiz oranı ekonominin daha fazla bozulmasını durduran adım oldu. Buna karşılık rubledeki dalgalanmalar oldukça yüksek görünüyor.
Burada ele alıp analize tabi tuttuğumuz gözlemlere dayalı tespitlerin kalıcı tespitler olmadığını özellikle vurgulayalım. Küresel sistem her zamankinden daha fazla ve değişken etkiler altında bulunuyor. O nedenle orta vadeli tahmin yapmak bir yana kısa vadeli tahmin yapmak bile anlamını kaybetmiş görünüyor. Böyle bir ortamda her gün yenilenmek kaydıyla en fazla haftalık tahminlerle devam etmek gerekiyor. Doğal olarak bu kadar belirsizlik ortamında karar almak ve iş yapmak da son derecede zor oluyor.
Bir önceki videomuzda bahsettiğimiz bazı konuları ele aldık. Videoyu sonuna kadar izleyip günlük yorumlardan haberdar olabilirsiniz.
İslam Memiş'ten altın fiyatları yorumu, tezgah kuruldu, dikkat edin. İslam Memiş altın fiyatları için yaptığı yorumunda tezgah kuruldu. Ekmek yedirmeyecekler, bunu unutmayın. O yüzden uzun vadeli yatırımcı olun, dedi. İslam Memiş yaptığı altın fiyatları için yorumları ile dikkat çekiyor. YouTube kanalında altın fiyatları ile ilgili konuşan altın ve finans piyasaları uzmanı Memiş, gram altın yatırımı yapmak isteyenlere altın fiyatları bugünlerde dip seviyelere inebilir. Bu seviyeler aşağıya doğru test edildikten sonra Haziran ayına kadar sürecek bir trende bir fırsat vermeyeceğini tahmin ediyorum. Bu kısa vadeli agresif yukarı yönlü ataklarında bir tuzak fiyatlama olacak. Büyük ihtimalle Haziran ayında yorumunda bulundu. Gram altın fiyatı Mayıs ayında dokuz yüz altmış dokuz yüz seksen lirayı görecek. Gram altın fiyatının on bir Nisan tarihine kadar iki kez sekiz yüz seksen lirayı test ettiğini belirten İslam Memiş, dokuz yüz lira seviyesinin üzerinde alım yapmam dedim. Eğer dokuz yüz lira seviyesi ve altında gram altın alan yatırımcılar varsa benim Mayıs ayında beklediğim seviye dokuz yüz altmış lira. dokuz yüz seksen lira seviyesi de muhtemelen Mayıs ayında görülecek, dedi. İslam Memiş'ten dikkat çeken altın yorumu, tezgah kuruldu. İslam Memiş, altın yatırımı yapacak vatandaşlara ise dikkat çeken bir uyarıda bulundu. Altın alacakların alırken kazanması gerektiğini söyleyen Memiş, mesela gram altın fiyatının sert bir şekilde sekiz yüz doksan liraya gerilediğini düşünün, ancak bu sefer size sekiz yüz doksan liradan alım fırsatı vermeyecekler çünkü bankaların makas aralığında büyük bir açıklık var. Kimseyi takmıyorlar, fırsatçılık var, başıboşçuluk var, dedi. Altın yatırımını fiziki değil de banka üzerinden yapacak vatandaşları kırk lira elli lira fazladan ödeyeceğini belirten Memiş, vatandaşları şöyle uyardı, kırk lira elli lira makas açan bankalar var. Makas aralığına dikkat edin. O yüzden uzun vadeli yatırımcı olun olabiliyorsanız. Tezgah kuruldu. Ekmek yedirmeyecekler, bunu unutmayın.
Gram altını kısa vadeli teknik olarak değerlendirdiğimizde yirmi bir dokuz yüz yirmi üç ve yüz dokuz yüz on altı periyotluk üstel hareketli ortalamanın güncel olarak desteklediği dokuz yüz on bir virgül sıfır sıfır dokuz yüz on dokuz virgül sıfır sıfır bölgesini takip etmekteyiz. Fiyat dokuz yüz on bir virgül sıfır sıfır dokuz yüz on dokuz virgül sıfır sıfır bölgesi üzerinde fiyatlandığı sürece beklentimiz pozitif yöndedir. Yükseliş isteğinin sürmesi halinde dokuz yüz otuz altı sıfır sıfır ve dokuz yüz kırk dört virgül sıfır sıfır seviyelerine doğru hareket alanı oluşabilir. Sorumluluk reddi. Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır. Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir, dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır. Sorumluluk reddi. Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır. Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir, dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır.